Herkese merhaba. Şimdiki konumuz e, yorgunluk sinyali ile uyku sinyallerini birbirine karıştırmak. Ne demek bu? Şimdi bebekler altıncı aydan sonra e, uyku sinyallerinin yanı sıra artık yorgunluk sinyalleri de vermeye başlarlar. E, bebeğiniz vaktinden önce uykusunun geldiğini düşünüp onu uykuya götürmeye çalışıyor olabilirsiniz. Ne demek vaktinden önce? Şimdi altı aylık ya da yedi aylık bir bebeğin uyku düzeninden belki burada bahsedebiliriz. E, altı aylık bir bebeğimiz var. En az iki, en fazla üç saat uyanıklıklar ile günde üç tane gündüz uykusu uyuduğunu varsayalım. Genelde bu aylarda bu şekilde uyku uyurlar. Bebeğiniz ilk gündüz uykusunu uyudu, uyandı ve iki saat sonra da artık ikinci gündüz uykusuna götüreceksiniz. Ama bir saat sonra bebeğiniz uyandıktan bir saat sonra esnemeye başladı, gözünü ovuşturmaya başladı, belki bir parça huysuzlanmaya, mızmızlanmaya başladı. Biz de uykusunun geldiğini düşünüp onu ne yaptık? Uykuya götürdük. Ama aslında bebeğim orada bana uyku sinyali değil, yorgunluk sinyali vermeye başladı. Tıpkı benim de akşam yemek yedikten sonra ya da öğlen yemek yedikten sonra esnediğim gibi, gözümü ovuşturduğum gibi, şöyle bir gerindiğim gibi, değil mi? Akşam yemek yedikten sonra hepimize bir rehavet çöker, esneriz, sık sık yüzümüzü ovuştururuz sık sık. Ama bir uyanık kalma kapasitemiz vardır. O kapasiteyi de doldurmadan gece uykusuna yatmayız. Ne kadar üst üste esnesek de, ne kadar yorgun gözüksek de yatmayız. İşte bebeklerimiz de aslında uyanıklık kapasitesini tamamlamadan e, verdikleri o sinyaller tam anlamıyla uyku sinyali değil, yorgunluk sinyalidir çoğu zaman. Bebek büyüdükçe dediğim gibi uyku sinyalinin yanı sıra yorgunluk sinyalleri de vermeye başlar. Eğer biz bunu uyku sinyalleriyle karıştırıp bebeği uykuya erken götürürsek burada maalesef ki uykuya geçiş zor olabilir, uzun sürebilir, bebek ağlayabilir, direnebilir ve yeterince uyanık tutmadan uyuttuğumuz için kısa bir gündüz uykusu uyur ve sıradaki uykuya yine yeterince uyanık kalamaz ve o uyku da yine kısa olur. Böyle kısa kısa uykular uyuduğu için belki de uyuması gerektiği uyku adetinden fazla uyku uyur ve bu maalesef ki gece sık uyanmalara da yansıyabilir. O yüzden bebeğinizin sinyallerini doğru takip etmek çok önemli. Bebeğinizin ayına uygun sürelerde uyanık kalmasını sağlamak çok önemli. Uyku sinyalleriyle yorgunluk sinyallerini birbirine karıştırmamanızı öneririm. Aklınıza takılan sorular varsa videonun altında buluşalım. Kendinize ve bebeğinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.